Öncelikle hepinize merhaba çocuklar. Bugün size vermiş olduğum Türkçe ödevini hep beraber kontrol edelim. Birinci sorumuzu okuyorum. Aşağıdaki cümlelerden hangisi kurallı bir cümledir? Kurallı cümlemiz neydi? Hareket bildiren sözcük cümlenin sonunda olması gerekiyordu. Bu sözcükler nelerdi? Yaptım, gittim, geldim, yıkadım gibi sözcüklerdi. Şimdi bakalım. Çocuk yanıma geldi. Yanıma geldi çocuk. Geldi yanıma çocuk derken buradaki kurallı cümlemiz çocuk yanıma geldi. Bakın hareket bildiren sözcük burada sonda. Geldi. Geldi. Görüyor musunuz? O yüzden kurallı bir cümledir. Çocuk yanıma geldi cümlesi. İkinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki sözcüklerle oluşan anlamlı ve kurallı bir cümle aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım yukarıdaki sözcüklerimize. Sınıfa ağlayarak girdi Ezgi. Anlamlı ve kurallı bir cümle istiyor bizden. A seçeneğini okuyalım. Ezgi girdi sınıfa ağlayarak derken girdi hareket bildiren sözcük burada. Nerede olması gerekiyordu? Cümlemizin sonunda olması gerekiyordu. Ezgi sınıfa girdi ağlayarak. Baktığımda yine burada nerede girdi? Tam cümlenin ortasında, sonunda olması gerekiyordu. C'ye bakalım. Ezgi sınıfa ağlayarak girdi. Girdi sözcüğü sonda olduğu için ben bu cümleye C'dekine anlamlı ve kurallı bir cümle diyorum. Üçüncü sorumuzu okuyalım. Cümlesinde boş bırakılan yerlere sırasıyla hangi sözcükler yazılmalıdır diyor. Duygu ve düşüncelerimizi anlatmaya yarayan nokta nokta ya da sözcük dizelerine nokta nokta denir. Duygu ve düşüncelerimizi anlatmaya yarayan sözcük ya da sözcük dizelerine cümle denir çocuklar. O yüzden B seçeneğimiz doğru. Dördüncü sorumuza bakalım. Yukarıdaki ifadeye göre öğretmen hangi soruyu sormuştur diyor. Bakalım çocuk ne cevap vermiş? En çok Türkçe dersini seviyorum. Çocuk bu soruyu sorduysa o zaman öğretmen ne sormuş olabilir? Bakalım A seçeneğine. Okulda ne yapıyorsun? Çocuk bunu söylemez değil mi? Okulda ne yaptığını anlatırdı bunu sorsaydı. B'ye bakalım. Yarın ne yapacaksın? Yine hiçbir alakası yok. C'ye bakalım. En çok hangi dersi seviyorsun dediğinde çocuk en çok Türkçe dersini seviyorum diye cevap vermişti. O yüzden C seçeneğimiz doğru çocuklar.
B'ye baktım, pardon 5. soruya baktım. Diyor ki aşağıdaki cümlelerden hangisinin sözcük sayısı en azdır diyor. Bakalım bakalım sözcük sayısına. Babaannemi ziyaret ettim derken babaannem 1, babaannemi 1, ziyaret 2, ettim ise 3. Burada 3 tane sözcük var bu cümlede. 3 yazıyorum yanına. Diğerine bakalım. Yüzmeyi öğrenemedim derken yüzmeyi 1, öğrenemedim 2. Burada da 2 sözcükten oluşmuş bu cümle. Boyamayı şimdi bitirdim diyor. Boyamayı 1, şimdi 2, bitirdim ise 3. O yüzden buraya da 3 yazıyoruz. Bana ne diyordu? En az hangisinde sözcük vardır diye soruyordu. O zaman B seçeneğini işaretliyorum. Altıncı sorumuza bakalım. Yukarıdaki söz dizesinde kaç tane cümle vardır diyor. Bakalım dinle beni dostum derken bir tane cümle. Söyleyeceklerime iyi kulak ver. Bu ikinci cümlemiz. Şimdi hemen yola çık. Bu üçüncü cümlemiz. Biraz yürüdükten sonra büyük bir ağaç göreceksin. Bu da bizim dördüncü cümlemiz. O yüzden dördü işaretliyoruz. Burada bir tane metnimiz var. Okuyalım bakalım. Ağaçlar. Ağaçların baharda nasıl çiçek açtığına dikkat ettiniz mi? İskelet gibi kupkuru ağaçlar bir sabah karşımıza çiçeklerle süslenmiş olarak çıkar. Bu değişim hiç gürültü yapmadan, hiçbir şekilde göze çarpmadan olur. Hiçbir insan gözü ağaçta çiçeklerin ne zaman oluştuğunu gözleyememiştir. Yine de sessizlik içinde yeşil yapraklar açarak renkli yemişler dallardan sarkacaktır. En hafif rüzgarda en çok gürültü çıkaran yapraksız kış ağaçlarıdır. Kışın vuu diye ses çıkarırken baharda en büyük fırtınada bile bu ağaçların sallanışında ancak tatlı bir hışırtı duyulur diyor. Bakalım 7, 8, 9 ve 10. soruları yukarıdaki metne göre cevaplayalım diyor. 7. sorumuza bakalım. Baharda ne zaman, ağaçlar ne zaman çiçek açıyor diyor. Ağaçlarımız ne zaman çiçek açıyordu bu metne göre? Baharda çiçek açıyordu. O yüzden A seçeneğini işaretliyorum çocuklar. Geldim 8. soruya. Kış mevsiminde ağaçlar neye benzetiliyordu? Kış mevsiminde ağaçlar rüzgara mı, fırtınaya mı, iskelete mi benzetiliyordu? İskelete benzetmişti bu metinde. O yüzden iskeleteyi işaretliyorum. Baharda ağaçlar sallandığında nasıl ses çıkıyordu? Gürültülü, tatlı bir hışırtı, fısıltı. Ağaçlar Sallandığında şöyle bir ses çıkıyor. Tatlı bir hışırtı. Ona bakalım. Kış mevsiminde en hafif rüzgarda en çok gürültü çıkaran nedir diyor. En hafif rüzgarda en çok gürültü çıkaran ormandaki hayvanlar mı, yapraksız ağaçlar mı, trafikteki araçlar mı? Neydi metne göre? Yapraksız ağaçlar çok fazla ses çıkartıyordu. O yüzden B seçeneğimizi işaretledim. Çocuklar, dersimizi kontrol ettiğiniz için teşekkür ederim. Muhakkak yanlışlarınız varsa her zamanki gibi düzeltiyorsunuz. Düzeltmeden geçmiyorsunuz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.